Herhangi bir iş yapıyorsanız ulaşabileceğiniz en üst yerler vardır. Aktörseniz sinema filmlerinde oynamak istersiniz. Dünyaya açılma planınız varsa belki de Hollywood. Futbolcuysanız Premier Lig, Şampiyonlar Ligi'nde oynama hayaliniz olabilir. Basketbolcuysanız NBA. Bu böyle uzar gider. Peki güreşçiyseniz en büyük hayaliniz, hedefiniz nedir? Dünya üzerinde bu işin en büyük şirketi WWE. WWE'nin bu sektördeki gücü ve konumu ortada. Güreşçi olan bir bireyin en büyük hedefidir. WWE'de güreşmek. Hem tanınmak hem para, her şeyi otomatik olarak sağlar. Bunun için de ya çok iyi ya da torpilli olmanız lazım. Bu videomun konusu oldukça ilginç bir şey. WWE kariyerlerinde iyi durumdayken, hatta belki de zirve durumlarındayken şirketten ayrılan isimlerin bazılarına yer vereceğim. Bunların bir kısmı güreşten uzaklaştı, bir kısmı da farklı şirketlere yöneldi. Bakalım bu isimler kimlermiş? Başlamadan belirtmem gerekli ki bu videodaki her güreşçi kendi isteğiyle şirketten ayrılanlardır. Bulunduğu dönemde sadece WWE değil, tüm dünyada da güreşin en tepesindeki isimdi Hulk Hogan. O bu işin bayrak taşıyanı. Özellikle 90'ların başlarında patlak veren steroid olaylarında en çok başı yanacak adamlardan biriydi Hogan. WWE kapanma noktasına gelirken o da itibar kaybedecekti. Vince McMahon ile arası açılmaya başladı. Bu ikili aslında birbirine bağlı gibiydiler. Her ne kadar Vince zengin olsa da şirkete en çok getiriyi Hogan'ın varlığı sağlıyordu. İkilinin de arası açılınca 1993 yazında ipler koptu. Daha o sene WrestleMania 9'da ana kemeri kazanmış olmasına rağmen Hogan şirketten gidiyordu. Japonya macerasının ardından ona hayatındaki en çok parayı kazanacağı yer olan WCW teklif yaptı. O ana kadar güreş tarihinde kimseye sunulmayan imkanlar ona sunuldu. Güreş efsanesi olmasının yanında gerçekten kesesini de epeyce doldurdu. Hogan WWE'de kariyerinde iyi bir konumdayken giden güreşçiler listemizin ilk ismiydi. Şimdi devam edelim. Kadınlar klasmanına renk getirmiş bir isimdeyiz. Seveni kadar sevmeyeni de olan biri. Yetenek olarak baktığınızda kesinlikle iyi biri. AJ Lee, NXT'nin yarışma olduğu dönemlerde Florida Championship Wrestling altyapısından gelip ana kadroya kadar yükselmişti. Yalnızca güreşi değil, mikrofon ve rol yeteneği de olan biri. 2008 ve 2016 arasında yer alan Divas kemerini 3 kez kazanıp 406 gün boyunca koruyan AJ bu alanda zirvede.
Böyle bir güreşçiyi daha aktif şekilde görmeyi isterdik elbet. WrestleMania 31'de Paige ile beraber boy gösterdikten sonra WWE tarafından emekliliği açıklandı. Sakatlıklarının yanı sıra AJ zaten CM Punk'ın tartışmalı şekilde WWE'den ayrılmasının da payı olarak zaten zor zamanlar geçiriyordu. Sonunda ise komple güreşi bıraktı. Keşke işler farklı şekilde ilerleyip bir de sakatlık yaşamasaydı. AJ Lee kadınlar klasmanına yepyeni bir soluk getirmişti. 2008 ve özellikle 2009 yılında Jeff Hardy'nin popülerliği zirve görmüştü. Genelde kariyerinin büyük kısmında tag team olarak boy gösterse de tekil olarak şirketin yüzü konumuna yükselmeyi bu yıllarda başardı. 2009 yılına şöyle bir baktığınızda John Cena'nın popülaritesini biliyorsunuz. Diğer tarafta ise Jeff Hardy de bir o kadar zirvedeydi. Hayatının büyük bir kısmında madde kullanımından dolayı problem yaşayan Hardy o dönemler yine bunları yaşayacaktı. CM Punk ile olan feud'u yılın belki de en iyilerinden biriydi. Artık Punk'ın önünü açan Hardy şirketten ayrılıyordu. WWE'nin de ona destek olmasıyla bir süre rehabilitasyon görecekti. Kendisi de bundan kurtulmak istiyordu. Tabii işler değişecek. Popülerliği yüksek olan Hardy boştayken elbette ki TNA bunu kaçıramazdı. WWE'den ayrıldıktan kısa bir süre sonra TNA ile imzalayan Hardy orada yükseklerde gezecekti ama hiçbir zaman WWE'de yakaladığı popülerliği göremeyecekti. WCW'de güreştiği zamanlarda şirketin en popüler isimlerinden birindeyiz şimdi. Goldberg. Her ne kadar günümüzde kendisi pek sevilmese de eskiden onun güreş dünyasının zirvelerinde olduğu gerçeğini unutmamalıyız. Goldberg ilk geldiği andan itibaren dominant bir güreş ortaya koydu. WCW sonrası WWE'de de boy gösterecekti. Her ne kadar WCW'daki gibi olmasa da WWE'de de aktifti. Kısa bir macerası olmasına rağmen aslına bakarsanız yine dominanttı. The Rock, Brock Lesnar ve Triple H gibi büyük isimleri alt etmeyi başardı. Elinizde altyapısı böyle kurulu bir adamı çöp etmeniz sizin zararınıza olur zaten. Goldberg hayal kırıklığı bir süreç geçirse de yine de güçlü bir karakterdi. WrestleMania 20'de Lesnar ile maçı olacaktı. WWE bu maça bolca yatırım yaptı. Sonuç hüsran. Hem maç kötüydü hem de her iki güreşçi şirketten gidecekti. Goldberg iyi bir konumdayken şirketten ayrıldı. Aradan uzun yıllar geçtikten sonra tekrar en büyük sahneye gelip büyük işlere imza atacaktı. Bunu eleştirip sorgulayabilirsiniz tabi. Ama bu onun geçmişte neler yaptığı gerçeğini değiştirmez. New Generation Era dönemi şirkette birkaç büyük isim vardı. Bret Hart, Shawn Michaels ve Undertaker gibi güreşçiler şirketin yüzü konumundaydı. Unutulmaması gereken bir diğer isimse Kevin Nash'ti. Diesel olarak şirkette Shawn Michaels'ın bodyguard'ı gibi takılırken birden yükselişe geçti. WWE şampiyonu bile olmayı başardı. Olmayı geçin, bu kemeri tek seferde en uzun süre taşıyanlardan da biri oldu. Bir yıl kadar tuttuğu bu kemerin ardından Shawn Michaels ve Undertaker ile olaylara girdi.
Döneminde şirkette en tepedekilerden biriyken o malum şey aklına girdi. Para. WCW'nun her büyük adama para saçması zaten olağan bir şey. Kevin Nash de bunlardan biriydi. WCW'da boy göstermesi için ona WWE'den daha fazla para verildi. Nash zirvelerde olsa da elbette para iş konusunda çok önemli bir faktördür. Bu yüzden de WCW'nun yolunu tuttu. Şirkette çok altlardan başlayıp yükselmiş birindeyiz şimdi. Döneminde çok ses getirmiş bir isim CM Punk. Onun WWE'deki konumu çoğu kişiyi kıskandıracak cinstendi. Hem iyi bir güreşçi hem de harika bir rol yeteneği vardı. Şirkette adım adım en tepelere çıktı. Özellikle 2011 yılında yapmış olduklarıyla artık devrin adamlarından biri oluyordu. WrestleMania 30'a doğru CM Punk kemer potasında olmasa bile şirkette önemli bir yerdeydi. En uzun tek seferlik ana kemer taşıma sürelerinden birine sahip. WrestleMania 30'a doğru Triple H ile CM Punk'ın belki de main event'te boy gösterebileceği bir senaryonun planları yapılacaktı. Punk, Triple H ile maç yapacak olmasından dolayı pek memnun değildi. 2014'te zaten şirketten ayrılan Punk bu mevzuları istemedi. Triple H'in de onunla arasının çok iyi olduğu söylenemez. Bu planları resmi ağızdan duymadık ama söylentilere göre planlanan şey buydu. Şirkette tepe noktalardayken WWE'den ayrıldı. Devamında UFC'de boy gösterdi. Sonrasında ise oldukça sivri dilli şekilde konuştuğundan dolayı belki de WWE'ye geri dönme ihtimalini azalttı. Ne olursa olsun eğer Vince ondan rating kasmak isterse ona teklif yapabilir. Punk'ın şu anlık pek gelecek gibi bir durumu olduğunu sanmıyorum. Keza WWE'de sonuçta ekmek veren olduğu için onu istememesi de olası. Brock Lesnar WWE'deki ilk döneminde en çok ses getiren isimdi. Sadece 2 yıl kadar süren muhteşem bir serüveni vardı. Geldiği gibi ana kemer potasına girip ayrılana kadar hep oralardaydı. Yeni gelen bir gençten direkt olarak büyük sahnede boy göstermesini beklemezsiniz. Lesnar yetenekleri ve sıra dışı olması sayesinde bunu başardı. The Rock gibi döneminde en başarılı isimlerden birini bileğinin hakkıyla yenip ilk ana kemerini kazanmıştı. Devamında Kurt Angle'la tarihin en iyi feudlarından birine imza attılar. Öyle böyle bu iş giderken en sonunda Goldberg ile feud'a girdi. Beklentilerinin çok altında kalan bir WrestleMania maçı sonunda bu adam şirketin tepelerindeyken ayrıldı. Yıllar sonra 2012 yılında geri gelip güreş kariyerine bambaşka bir soluk katacaktı. O da şirkette iyi konumdayken ayrılanlar listemizde olmayı en çok hak eden adamlardan biri. Jim Ross'un özellikle ilgisini çekip şirkette boy gösteren bir isimdeyiz. Dwayne Johnson, namı diğer The Rock. WWE'ye geldikten kısa bir süre sonra yükselip devamında şirketin yüzü bile olan bir güreşçi. Kısa ama öz bir kariyeri vardı.
1998 yılının sonlarında artık tepeye çıkmaya başlamıştı. 1998 ile ayrıldığı 2004 yılı arasındaki sürede tam 7 kez WWE şampiyonu olmayı başardı. 2 de WCW sayarsak oldukça başarılı bir kariyer. Güreşi eleştirilse de onun star ışığı güreş tarihinin en iyilerinden. İzleyicilerin dikkatini her zaman çekmeyi başarabilmiş bir isim. Mikrofon ve rol yeteneği onu bambaşka bir dünyaya merhaba dedirtecekti. Film sektörü. Akrep Kral ile sükse yaratmaya başladığı bu yeni yolu onu güreşten uzak tutacaktı. O artık bir aktör olarak hayatına devam edecek. Güreş severlerin yürekleri burkulsa da bu onun hayatı. Film sektöründe kazanacağı paralar ile güreşte kazanabilecekleri pek kıyaslanamaz. İyi de bir aktör olduğu için şu an pek sorgulanmıyor. Aksiyon, macera filmlerinin aranan yüzü Dwayne Johnson yıllar sonra geri gelip yine ringlerde boy gösterecekti ama hiçbir zaman eskisi gibi anılmayacaktı. Film sektörünü seçen bir diğer isimdeyiz: Batista. The Rock muhteşem bir aktör olsa da Batista için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Gerçekten onun rol yeteneğini beğenen var mı bilmiyorum. Ohio Valley Wrestling'den başlayıp şirkette en tepelere kadar çıkmayı başarmış muhteşem bir altyapı güreşçisi. 2005 sonrası kariyeriyle bambaşka bir yola girecekti. Şirketin en tepe adamlarından biri olmayı başarmıştı. Çok eleştirilse de şu an dönüp baktığımda onun 2009 ve 2010'daki heel halleri oldukça iyiydi. Kariyerinde 2005 sonrası zaten hep main eventer kalibresindeydi. O yıllarda da buna devam ediyordu. Heel turn sonrası da farklı bir yola girdi. WrestleMania 26'da John Cena ile ana kemer maçına çıktı. Kendisi ayrılmak istese de onu son kez WrestleMania'da güreştirmişlerdi. Günün birinde Batista hem kendi karakterinden hem de güreşten sıkıldığını belirterek aktör olmak istediğini söyledi. Birkaç filmde rol aldı. En bilineni Galaksinin Koruyucularındaki Drax rolü. Aktörlük yeteneği vasat olan bu adam o sektörde para yiyebiliyor. Durum böyleyken elbette güreşe eskisi kadar değer vermesi beklenemez. En sona sakladığım isim Kurt Angle. Peki neden mi en sonda? Şirketten gidip farklı yollar, farklı sektörler, farklı güreş şirketlerine giden birçok isim oldu. Hiçbiri Kurt Angle gibi hem zirve zamanlarında gidip hem de aynı şekilde devam edemedi. Angle bir dönem Smackdown brandinde en tepe adamlardandı. Onu da geçin, şirkette çok üst noktalarda güreşen bir isimdi. 2006 yılında WWE'den gitmeyi seçti. Bir süredir zaten sakatlık yaşıyordu ama yine de güreşe olan tutkusu sayesinde hep mücadele ediyordu. O sene yine üst noktalardayken şirketten ayrıldı. O dönemki rakip şirket TNA'ye geçti. Daha önce de WWE'den ayrılıp TNA'ye geçen birçok isim görmüştük. Hatta Jeff Hardy de başarılı bir grafik çizmişti.
Ama hiçbiri bir Angle kadar ses getirmedi. 6 TNA World Heavyweight Şampiyonluğu, 2 kez Tag Team Şampiyonluğu, bir kez X Division Şampiyonluğu, 2 kez King of the Mountain. Rakamsal, somut başarı olarak da TNA'de yapılabilecek her şeyi yaptı. WWE'deki başarılı grafiğini TNA'de de devam ettirdi. Dünyanın zirve şirketinden kendi isteğiyle ayrılıp aynı alanda yine başarılı olabilmiş nadir isimlerden.